Video mu çekiyor?
He.
Biz de ateş yakarız şurada.
Resimlerle yetmez ki burası.
Şurada ateş yakarız biz de otururuz.
Aynen ateş yakalım orada.
Aynen ateş yakalım.
Moruk ısınmak lazım.
Buraya ne kar yağar ha.
Mato. Şöyle arka.
Ardıçlı nerede lan?
Ardıçlı görünmüyor. Ardıçlı Ardıç.
Hayatından bezmiş.
Şu dağı çeksen ne olur abi?
Aha burada yayla.
Şu dağları çek ya.
Dur.
Güzel çek Nur abi. İzletiriz hani.
Çok fena gezdik ama ha. Rahat mısın Eyüp?
Dağları da çek.
Ayaklarım ağrıyor.
Şimdi birazdan karnın doydu mu?
Şimdi doyacak mı
Şu dağı çek ne olur abi?
<laughs> Ayfer yenge.
Karşı dağ manyak bir şekil var.
Ayfer yenge mi?
Oo, en hazır batış.
Oğlum yoktur ki bir şey ya.
Kesin doyacağız.
Süt yapıyor. Peynir.
Peynir peynir.
Ama buraya peynir yapmaya geldiler.
Everest'teyiz.
<laughs> Böyle.
<laughs> Biraz daha yürüsek Ermenistan, Gürcistan. <laughs> Kar var bak dağlarda.
Ondan sonra Azerbaycan'a geçeriz.
<laughs> Irak.
Oradan Çin'i
Gezeriz öyle sağa sola.
Artık bulutlarla eş seviyedeyiz.
Çin'i bul.
Aynen. Şu dağın tepesine çık zaten orada her bok var.
Nefes alamazsın ki lan orada.
Bakın beyler, hepiniz bakın.
Geber.
Bak bak bak.
Ama kapatma lan fazla çekme ki sıkı sıkılırız.
Ben sen.
Orada kadınlar peynir yapıyor.